Merhabalar, bugün sizlerle beraber açık dikeyler hakkında sohbet ediyor olacağız. Ve ilk pozisyonumuzda siyahların C dikeyinin kontrolünü ele aldığını görüyoruz ve hedefleri kale C iki inebilmek. Şimdi kale C iki tehditine karşılık beyazlar fillerini D dörde gelip bir dikeyin kapalı kalmasını sağlamaya çalışıyorlar. Şimdi biz kale C ikimizi iniyoruz. Vezir A altı kaçtı ve diğer kaleyi C sekizden geliştirmek mümkünken siyahlar güzel bir fikir buluyorlar. Çünkü kale eğer ki D iki karesine inmeyi başarırsa burada çok kuvvetli bir baskı yaratmaya çalışacağız. Bunun içinse E beş hamlesi tahtada. Şimdi fil çarpı E beş hamlesiyle bir piyon kaybetsek de kalemiz için D iki karesini kullanmayı başarmış oluyoruz. Vezir B yedi. Tercih olarak kale F bir ile bu piyonu tutmaya çalışsa da şimdi vezir E beş tehdidi var. File saldırıyorum. Fil kaçtığı kısımda burası da olabilir. Fil kaçtığı kısımda vezir F üçten F iki savunulamayacak bir hale gelecektir. Tabii bu mümkün ama bunun sonucundaysa bir taş kaybı karşımıza çıkıyor. Peki beyazlar bunun farkına vardığı zaman bir vezir B yedi geliyorlar. Kale çarpı F ikiden sonra G iki karesinin kontrolünü sağlamak için. Şimdi ise G, G dört. Bu hamleyle de fil H ikiyi korumayı başarıyor. Vezir G ikiyi korumayı başarıyor. Şimdi siyahlar artık kaleleri için aktif yerleri bulduktan sonra saldırıyı kuvvetlendirmek için vezir E altıyı keşfediyor. Fil ve piyonu istiyoruz. Fil G üçe, vezir G dört öncesi kale çarpı H iki fedası sonrası doğru bir mantık, doğru bir hesaplamayla siyahlar mat tehdidi savunulamayacak bir hale geliyor. Çünkü vezir B sekizde tutmak isterse de vezir G ikiden oyunu kazanacağız. Burada bizim için önemli olan detay siyahların açık dikeyleri kontrolünü ele aldıktan sonra nasıl kullanmayı başardığı ve kaleler ikinci katı inmeyi başarırlarsa ne kadar kuvvetli olabildiği. Gelin birkaç tane örnek inceleyelim. Bunlardan birincisi D sokağındaki mücadele. Buradaki pozisyon bizim için önemli. Çünkü birçok spor dalında mücadele saha içerisinde gözümüze çarpar. Yani bir basketbol topu tuttuğu zaman diğer arkadaşı gelip çekmek istediği zaman bu topu tutmak ve takımına kazandırmak ister. Burada da biz aynı mücadeleyi D dikeyinde vereceğiz. Çünkü kaleye bir gelirsem bu bizim için pasif bir hamle. Kale çalışmayan bir dikeye geliyor ve burada stratejik bir dikeyi siyahlara bırakmış oluyoruz. Şimdi beyazlar bu konumda aktif bir hamle buluyorlar ve kaleyi D altıya geliyorlar. Kale D altı hamlesi iki anlamda çok değerli. Birincisi D dikeyindeki mücadeleye devam ederken ikinci kısımda kale çarpı D altı sonrasında E çarpı D altı ve filin aktifliğini görebiliyoruz. Mat tehdidi F altı ile savunulursa bu sefer kale A yedi ile cevap buluyor olacak.
Burada fil B yedi döndüğü zaman biz kale A D bir hamlesiyle D dikeyindeki mücadeleyi kazanmayı ve aktif bir oyunu elde etmeyi başarmış oluyoruz. Unutmayın, dikeylerdeki mücadeleler bizler için önemlidir ve çok kolay bir şekilde vazgeçmemeliyiz. Bir örnek daha. Şimdi buradaki pozisyon açık bir dikey görüyoruz. C dikeyi. C dikeyini gördüğüm zaman ikinci kata inmek istiyorum ama mümkün değil. Başka bir açık dikey var mı? Şu anda tahtada tek açık dikey C dikeyi. Bunun farkında olan siyahlar taşlarını aktif tutmaya ve gelişime kale C altı ile devam ediyorlar. Çünkü fil A altı, vezir A altı sonrasında fikir kale F C sekiz. Artık C iki karesine doğru bir yolculuk yapabilir ya da açık dikeyi gördüğü zaman kaleleri çiftleyerek stratejik olarak daha hazır bir pozisyona geçmeyi başarmış olacaklardır. Evet, benzer mantık, açık bir dikey var ve bu dikeyin kontrolü için çalışmayan bir kalem var. Kale D iki ve kale A D bir ile bunu beyazlara da sağlayabiliyoruz. Evet, günün güzel örneklerden bir tanesi, çünkü yine bir mücadele var. Bakın, H dikeyinin ne kadar önemli olduğunu iki tarafın da tercihlerinden anlayacağız. Kale H iki hamlesiyle beyazlar vezir E bir ile dikeyin kontrolünü ele almak isterken siyahlar sırf bu dikeyin kontrolünü vermemek için vezir E yedi hamlesini buluyorlar. Vezir E yedi iyi bir tercih. Nedeni ise biz vezir H bir geldiğimiz zaman bu değişimi yapıp bize dikeyi vermek yerine vezir F sekiz hamlesiyle destekleyerek buradaki mücadeleyi devam ettirmek istiyorlar. Vezirin geçişi, buradaki savunmaya ve de dikeye olan yardımı bizlere aslında açık dikeylerin ne kadar önemli olduğunu gösteren diğer bir pozisyon. Evet, burada yine gördüğünüz üzere bir açık dikey var. Açık dikeyin kontrolü beyazlarda. O zaman kurallar birbirini takip ediyor. Kale yedinci kata iniyor aktif olduğu yere ve sonrasında diğer kale hemen desteğe geliyor ve kaleler arasındaki bağlantıyla bizler yine bir dikeyin kontrolünü sağlıyoruz ki alırsa kale çarpı D yediye kale çarpı D yedi alıp kalemizi diğer kaleye göre daha aktif bir yerde tutabiliriz ve arkadan piyonlara saldırarak daha aktif bir pozisyon yaratmayı çalışabiliriz. Alabilir, karşılık olarak alacağız ve rakibin B altı piyonuna baskı kurmaya devam ediyor olacağız. Yani burada aslında biz mantık olarak oyun ortasında ya da oyun sonunda açık dikeyleri gördüğümüz zaman mücadele etmeye, rakip yerine biz kontrol etmeye ve burada kaleleri çiftleyebiliyorsak çiftleyelim ya da yedinci kata, beyazlar için konuşuyorum, ya da sekizinci kata dalışlar yapabiliriz. Siyahlar ise daha önce incelediğimiz örneklerdeki gibi ikinci ya da birinci kata dalışlar gerçekleştirebilirler. Umuyorum sizler de tahta başındaki oyunlarınızda açık dikeyler için mücadele etmeye ve kuralları takip etmeye devam ediyor olursunuz. Görüşmek üzere.